Bu videomuzda bir önceki videomuzda incelediğimiz Java değişkenler konusunun kod kısmında nasıl olduğunu, nasıl yazdığımızı ve sintakslarına değineceğiz. Slide'ı açacağım öncelikle çünkü buradaki farklı veri tiplerinin RAM'imizde ne kadar yer tuttuğu, stack'te nasıl tutulduğu ve değer aralıklarını bu şekilde hani size kanıtlamak için şu şekilde tanımlamalar yaptım. Gördüğünüz gibi öncelikle verinin tipi, daha sonra ismi, yani bizim buna Java'da nasıl erişeceğimiz ve daha sonra içine değerini yerleştiriyoruz. Fakat burada dikkat edilmesi gereken, hani sayılar için farklı veri tipleri olduğundan bahsetmiştik şuraya kadar. Örneğin siz burada double kullandığımız zaman daha geniş bir sayı aralığına erişirken byte'ınkisi sadece eksi 128 127 aralığında sınırlandırılmıştır. Burada şuna değinmek istiyorum. Örneğin burada tanımladığımız zaman number'ı şu an RAM'imizde 1 byte'lık yer tuttu ve sadece gördüğünüz gibi 127'ye kadar sayıları tutuyor. Örneğin siz buraya gelip şu an tam sınır bölgesinde eğer artı 1 derseniz hata alacaktır. Çünkü artık bunun bir integer değere karşılık geldiğini söyleyecektir. Ya da siz buraya direkt 128 8 yazarsanız direkt hata verecektir. Çünkü byte sadece 127 dahil buraya kadar tutabiliyor. Daha yüksek sayılar için ise integer'a geçmeniz gerekiyor. Aşağıda da double'ı görüyorsunuz. Bu da ondalıklı sayıları tutmamızı yarayan bir veri tipi. Onların dışında sayıların haricinde boolean ve char tuttuğumuz farklı veri tipleri var. Boolean sadece true ya da false alabiliyor. İçine başka herhangi bir şey alamıyor. Çünkü bu aslında bir statement, bu bir karşılaştırma, bu bir operatör aslında. Karşılaştırma operatörü olarak da kullanacağız ileride. Daha doğrusu operatör değil de bir statement, yani bir şeyin koşula giriyorsa eğer koşul if, else, switch case yapılarında buna değineceğiz. Sadece true ya da false alabilir. Onun dışında herhangi bir şey alamaz hani. Şu şekilde göstereyim. Daha sonra char'dan bahsedeceğim size. Char bizim stringlerimiz de aslında bir char dizisi. Yani bir sürü char'ın bir araya, karakterin kısaltılması bu arada. Bir sürü karakterin bir araya gelmesiyle oluşuyor ve içine sadece tek bir karakter alabiliyor gördüğünüz gibi. Burada şuna değinmek istiyorum. Örneğin siz burada ekran çıktısı almak için şu şekilde kısaltılmasını yazıp bir letter diyelim 32 yazdığınız zaman aslında küçük a'yı göreceksiniz konsolumuzda. Şu an konsolumu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi küçük a'yı gördünüz. Bu C101 şu an buranın ekran çıktısı. Bunları görmezden gelin. Sadece en üsttekine bakabilirsiniz. Fakat boolean'ı yazdırdığınız zaman, yani is higher'ı yazdırdığınız zaman şu şekilde direkt buraya yazdığınız true değeri geliyor. Gördüğünüz gibi hani ne setlerseniz, ne verirseniz tipe o size dönüş yapıyor. Örneğin burada number 3'ü deneyelim. Bu da aynı şekilde ondalıklı sayı vermesini bekliyoruz. 15.2 şeklinde. Number 3 olacak. 228'di çünkü buraya yazdı.
Bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi bunu yorum satırına alıyorum. Ben bu arada bu şekilde yorum satırına alabilirsiniz. Şimdi aşağıya geçelim. Çünkü slaytımızda şundan bahsetmiştik. Char bir istisna, aslında küçük bir detay. Karakter aslında ASCII tablosunda olan bir sayısal değere karşılık gelen karakteri tutuyor. Number ise bir ASCII tablosunda olan bir karakter verildiği zaman bunun sayısal değerini tutuyor. Örneğin burada siz char'a normalde şu şekilde bir tanımlama yapmanız beklenirken eğer bu şekilde yaparsanız şu an 67 vermişsiniz. Fakat bunu Java arka planda ASCII tablosuna bakıyor ve 67'ye karşılık gelen karakteri içine setleyecek. Örneğin burada 67'ye gelen büyük C olduğu için aslında içine C'yi setledi. Ben de şu şekilde yorum satırını alıp yazmıştım zaten. Şöyle yazabilirsiniz. Fakat burada eğer ASCII tablosunda olmayan, örneğin 678, bu sayı yoktur herhalde. Bu sayıyı yazdığınız zaman ASCII tablosunda bunun bir karşılığı olmadığı için size hata veriyor. Hani bu diyor bir integer aslında. Zaten char'lar integer tutmuyor. Fakat bakın şöyle yaparsanız hata gidecektir. Çünkü integer'lar tutabilir. Fakat char aslında bir ASCII tablosundaki karakterin sayı karşılığını tutabiliyor sadece bir istisna olarak. O yüzden bu şekilde tutabilir. Aşağıda da B'nin int tanımlandığını görüyorsunuz. Fakat gördüğünüz gibi aslında karakter tutuyor. Çünkü bu E karakterinin de ASCII tablosunda bir karşılığı var 101 şeklinde. Ve aslında şu an B'ye de 101 setlendi. Ve siz şu an bunların eğer ekran çıktısını yazdırırsanız A yazan yerde 67, B yazan yerde ise, pardon, A yazan yerde C, B yazan yerde ise 101 görmeyi bekliyoruz. Yani şu şekilde çalıştırırsak gördüğünüz gibi A yazan yerde C, çünkü bunun içine C verilmişti. B'de de 101'i görüyorsunuz. Bunları da şu an yorum satırına alıyorum. Çünkü aşağıdaki yaptığımız örneklerde kafa karıştırmasın. Matematik operatörlerinden bahsetmiştik slaytımızda. Şu şekilde artı, eksi, çarpı, bölme, mod alma işlemi ya da bunların hani kısa kullanımı artı eşittirin aslında şuna karşılık geldiğini, eksi eşittirin aslında şuna karşılık geldiğini, yapacağımız işlemin yanına eşittir koyarak aslında daha kısa bir şekilde daha pratik yazmamızı sağlayan kısmı görmüştük. Burada gördüğünüz gibi matematik operatörlerinde x tanımlaması yapılırken 3 artı 3 denmiş. Yani aslında parantezin sağ kısmı 6. Şu an RAM'imizde x integer 4 byte'lık bir yer açıldı. Buna x ismi verildi ve artık x ismi 6 değerine setlendi. Aşağıda y yapılmış. Gördüğünüz gibi x artı 3. Aslında bizim x'imiz neydi? 6 idi. Buna 3 eklendiği için 9. Bunu peki Java nereden biliyor x'in 6 olduğunu? Çünkü RAM'de artık bu tanımlandıktan sonra değişkenlerin aslında temel kullanımı bu sebeptir. Bizim verimizin kaybolmasını engelliyor. Artık biz x'e 6'yı eşitledik artık. X 6'ya bağlı yani. Artık şu şekilde slide'da göstereyim. Artık şu şekilde bir gösterim var. Yani burada nasıl num1 5'e eşleştiyse aynı şekilde bizim de artık eşleşti.
Ve burada 6 ile 3 toplandığı için y de artık 9'a eşitlendi ve bu da integer, 4 byte artık RAM'imizde yer kaplıyor. Aşağıda da z tanımlaması yapılmış. Şu an z de 1'e eşitlendi. Aşağıda gördüğünüz gibi z artı eşittir. Artı eşittir ne demek? Aslında bu şunla aynı. Z eşittir z artı y ile aynı şeyi ifade ediyor. Fakat biz kısa yazmak için bu şekilde yukarıdaki gibi kullanıyoruz. Z ile y'yi toplayacağız demek ki. Z'nin değerimiz 1'di zaten. Y'nin değeri 9'du. Artık burasının değeri 10 oldu yani. Artı artı ya da eksi eksi özel bir operatördür arkadaşlar. Çarpı çarpı ya da bölü bölü yoktur. Sadece artı ve eksiye özel. Bu z'ye 1 ekler artı artı. Eğer eksi eksi olsaydı da 1 çıkaracaktı. Yani şu an 10'a 1 eklediğimiz için 11 oldu ve ekran çıktısında z'nin 11 olması gerektiğini şu an bulduk. Bakalım, çalıştıralım. Gördüğünüz gibi z'ye de 11 verildi. Şu an bunu tekrar yorum satırına alıyorum. Şu şekilde slaytımızın sonunda sorulardan, bu ekran çıktılarından bahsetmiştik. Örneğin burada integer number şeklinde bir RAM'imizde şu an 4 byte'lık number açıldı. Tamam. Fakat bu number'a gördüğünüz gibi herhangi bir değer setlenmedi. Şu an number hiçbir yeri göstermiyor. Bir değer eşitlenmedi. Sizce bu durumda çalışır mı? Hadi deneyelim öncelikle. Gördüğünüz gibi tanımlama yapıldığı zaman herhangi bir hata yok. Çünkü Java hala tamamlıyor. Ben bu number için 4 byte yer açtım. Fakat içine bir değer bekliyorum. Siz aşağıda şu şekilde yaparsanız örneğin bu bir sorun teşkil etmeyecektir. Çünkü şu an number'ımızla 21 eşleşti ve biz bunun çıktısını alarak 21'i görebiliriz. Fakat örnekte sadece tanımlama yapılmış. Yani bir setleme yapılmamış. Bunu silerseniz Java gördüğünüz gibi çalışma zamanı hatası, run compile time hatası alacaktır çalışma zamanı. Direkt derlemeyecektir. Çünkü siz şu an bu number'ı evet tanımladınız ama içine herhangi bir değer setlenmedi. O yüzden burada not initialized diye bir hata gördüğünüz gibi yani direkt derlenmez. İlk sorumuzun cevabı derlenmezdi aslında. İkinci sorumuza geçecek olursak onu da şu şekilde yorum satırlarını açayım. Burada satır satır inceleyerek kodumuzun çıktısına bakalım. Bu arada Java'da her zaman kod en üstten en aşağı doğru okunur. Yani böyle arada aşağıdan yukarı falan değildir. Her zaman en üst satırdan başlar. Aşağı doğru tık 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 ine ine okur. Burada şu an num 2 4 byte'lık bir yer açıldı stack bölgemizde ve içine 3 setlendi. Tamamdır. Bu arada bunu tamamen kodu okumak, hani size göstermek için yazıyorum. Bu yorum satırı, çünkü buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Herhangi bir hata fırlatmaz size. Java çünkü bunu derlerken okumaz. Bu yorum satırıdır. Şu an 3'e, evet, num 2'mizin değeri 3'tü. 3 ekliyoruz. 6 oldu şu an burası. Ve burada gördüğünüz gibi artı artı işlemi yapılmış. Tamamdır. O zaman artı artı ne demekti? Aslında artı 1 demekti. 7. Yani siz şu an num 2'nin buranın ekran çıktısının 7 olmasını bekliyorsunuz. Evet.
Şu şekilde 7'yi görüyorsunuz. Bir alttaki örnek ise burada aslında son iki örneğimizde ufak bir detay var. Bunu gözden çabuk kaçırabilirsiniz. Fakat önemli bir detaydır. Çünkü mülakatlarda da bazen sorulabilir ya da sınavlarda karşınıza gelebilir. Örneğin num3 şu an tamamdır. RAM'imiz de böyle bir açıldı. 3 değerimiz buna setlendi. Daha sonra num4'e gördüğünüz gibi artı artı burada başında. Bakın, hepsinin sonunda yapıyorduk biz. Eğer artı artıyı başında ne yaparsanız ne olur? Aslında herhangi bir şey olmaz. Burada direkt 3 1 eklenir yani başında olduğu için direkt 1 eklenir. Yani burası 4 olur. Yani şimdi direkt 1 eklemek ne demek? Aslında aşağıdaki örnekte bunu anlayacaksınız. Şu an sadece buraya odaklanın. Şu an direkt eklendiği için num 4'ümüz hemen 4'e setlendi. Yani siz num 4'ü yazdığınız zaman burada 4. Aşağıda da num 3 zaten arttırılmıştı. Burada da aynı şekilde 4 görmeyi bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ikisi de 4 verdi. Fakat bunun bir istisna, daha doğrusu bir detay olarak bazen artı artıyı işlemin başında ya da sonunda alarak sizi yanıltmaya ya da dikkatinizi ölçmeye çalışabilirler. Bunları gene yorum satırına aldım kafamızı karıştırmaması için. Gördüğünüz gibi burada num 5'e 3 değerimiz setlenmiş. Tamamdır. Num 5'imiz şu an 3. Num 6 tanımlanmış ve buna num 5 önce eşitleniyor, daha sonra arttırma işlemi yapılıyor. Gördüğünüz gibi önce eşitlenmiş. Yani siz şu an num 6 aslında halen 3'tür. Çünkü artı artı işlemi daha yapılmamış gördüğünüz gibi. Önce eşitleme yapılmış. Eşitleme işlemi yapıldıktan sonra artı artı yapılmış. Yani siz şu an number 6'ya 3 artı artı deyip 4 diyemezsiniz. Çünkü önce her zaman eşitliğe en yakın ifade olan tanımlama yapılır. Şu an 3. Evet, tamamdır. Fakat number 5'imiz aslında 4 oldu. Yani bu eşitledi buna. Tamam, kod hala çalışıyor. Tık tık arttırdı ve şu an num 5'in değeri 4 oldu. Yani sizin burada num 5'i 4. Bunu ise eşitliğin, daha doğrusu değerin sağ tarafında artı orta olduğu için 3 olarak görmeniz gerekiyor. Şu şekilde çalıştırırsak da 4'e 3 çıktısını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi hani şuradaki ufak detaya şunun ve şunun ufak detayı mülakatlarda ya da sınavlarda karşınıza gelebilir. Buna dikkat edin. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.